De bu yayını açtık. Sürpriz, Kara Çocuk geliyor. Kabul de ettim ama neden? Evet. Hayırlı akşamlar sevgili kardeşim.
İyi akşamlar Ceyda Hanımcığım, nasılsınız? Hayırlı yayınlarınız olsun.
Sağ olasın. Sağ ol kardeşim. Evet. Yayınıma renk verdin öncelikle. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, konunun başlığını verdikten sonra seni almak istedim. Beklettim. Hakkını hukukunu helal et lütfen.
Estağfurullah.
Ee, evet. Ben bugün e, bu paylaşımdan hemen sonra e, tarafından bir telefon alınca bendeki sana, sendeki bana sürpriz olsun. Akşam yayında konuşalım dedik ve bu saati iple çektik. Ee,
Arkadaşlar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben de bayağıdır bir canlı yayın yapmıyordum bu arada.
ip, evet.
<laughs>
Evet, iple çektik. Ve bu arada şunu da söyleyeyim sevgili izleyenler. Ben bu işin peşine düştüğümde Ferdi'yi de yaklaşık on beş gün olmuştur değil mi? Aramıştım.
Evet, oldu.
Böyle böyle bir şey var. Bu numaraları tanıyor musun diye e, sual etmiştim. Ama şüphelendiğim şeyler birebir çıktı. Evet, önce ben mi açıklayayım, sen senden alalım senin duyduklarını.
Yok, e, şimdi konu benimle alakalı olmadığı için ben sadece burada doğruyu yanlışı çıkartacağım.
Evet.
E, hikayelerde paylaşmış olduğum isimlerden bir tanesi canlıya gelecek, anlatacakları olacak diye düşünüyorum. Çünkü kendisiyle de bizzat görüştüm.
Hangisidir?
E, Miraç.
Tamam.
E, sen daha...
Özür dilerim. Yedek, özür dilerim. Yedek telefonun varsa bir mesaj atar mısın kendisine?
Miraç'a mı?
Evet.
Miraç buradadır zaten.
Hı. Bilmiyorum da. Buradaysa.
Burada izliyor şu anda. İzliyor burada.
Burada mı? Tamam.
Burada.
Evet.
E, sen daha böyle açıklık getirirsen e, daha iyi olur. Çünkü konu seninle alakalı. Ben sadece burada olmamın sebebi arayı bulmak. Kimden çıkıyor bu e, telefonunun dağılması? Kimin fikri? E, kimler var bu işin içerisinde? Kimler seni işletti? Ben sadece onları doğruyu e, burada çıkartmak için buradayım. Olayın izahını bilen daha çok sensin Ceyda Hanım.
Tamam. Tamam. İşte benim e, benim bilmediğimi beyan ettiğin hususları birazdan senden dinleyelim o zaman.
Tabii ki de bir, e, benden değil, hatta Miraç anlatacaktır muhtemelen.
Şimdi yok, önce senden bir senin duyduğunu dinleyelim. Ondan sonra onu da alalım. Anlatabildim mi? Ama ben açıklayayım şimdi sevgili izleyenlere. Sevgili izleyenler, ben telefon numaram e, iki farklı telefonla arandı.
Bu iki farklı telefonu ben muhafaza ettim. Ee, özel sorularınıza bir kere cevap vereyim. Bu hanımefendi namaz kılıyor mu demişler. Evet, e, dergahında kabul eylesin. Ediyorum. Kılıyor.
Allah kabul eylesin.
Amin. Ee, lütfen özel soru sormayın.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Konuya mutabık olun. Efendim burada işlenmiş dört tane başlıklı suç var. Türk Ceza Kanunu'nda. Bunları birazdan söyleyeceğim bütün konuşmalarımızı yaptıktan sonra. Ben gecenin bir saati arandım. Önce Bloomberg T V'den aranıyormuş gibi. Ben hayır T V programına çıkmayacağım dedim. Öyle dediğim halde arandım, rahatsız edildim. Hukuksuzca hakaretamiz ifadelere maruz bırakıldım ki yanlarında olanlar da zaten farklı insanlar değil. Bir tanesi eşcinsel, diğeri bilmem ne ama kime hakaret ediyorsunuz? Yanınızdakilere daha çok ediyorsunuz. Böyle çok e, tesni, son derece tesni hakaretamiz ifadelerde bulundular. Daha sonrasında efendim aynı gün içerisinde hadi bir kere böyle bir cahillik yaptınız. Bunu kapatıp bir kere daha, bir kere daha, bir kere daha. Burayı yaptınız, yetmedi. Ama ben edebimi bozmadım. Psikolojileri e, efendim farkındadırlar. Yayına da geldiğimde edebimi bozmadığımı ağzımdan duyacaksınızdır. Siz beni yakinen tanıyorsunuz sevgili izleyenler. Veya Ferdi Bey, sen tanıyorsun kardeşim beni.
Evet.
Ben çizgimi bozmadım. Ben yokluk dergahında varlık tasından su içenlerle beraberim. Ben edebi önüme almışım elhamdülillah. Şimdi daha sonrasındaki aranmalarım da ısrarla ben bu kişilerin sorularını edebimle cevap verdiğim ve hakaret etmeyiniz dediğim halde ve özellikle şu sözü de söyledim. Ses kaydınızı da alıyorum, bilginiz olsun dedim. Bunu da bildirdim çünkü suç olur. Efendim ve o kayıtlar da mevcut. Numaramı kimden aldınız dedim. Rukiye Hanım'dan aldım demediler mi? Rukiye Akkaşoğlu'ndan dediler.
Hı hı.
Üçüncü, dördüncü aramalarında, dördüncü pardon. Başka günde yani bir de.
Evet.
O dördüncü aramada da olunca ve Efeci'nin bugün WhatsApp'taki profil fotoğrafının olduğu efendim ee, şeyde bu numarayla arandım.
Şimdi gösteriyorum size efendim. Numarasını göstermeden. Şöyle bakın. Bu kimin? Bak burada ne yazıyor? Bugün öğrendik ki bu, bu numara onun. Bugün aradım ben bu numarayı. Dedim ki bu numaradan siz kimi işlettiniz? Kimi rahatsız ettiniz? Kime haksızlık, hukuksuzluk ettiniz? Bir bayandı, titreyerek konuştu ve bunu da Ahmet Selim aracılığıyla arattım. Çünkü onun da adı geçti. Ahmet Selim e, kardeşimizi tanırsınız. Onun da adını verdiler. O çocuk kimsenin, bırakın beni, kimsenin numarasını kimseye vermez. Öyle olgun bir çocuk. Rukiye Hanım'la beni birbirimize düşürmeye kalktılar. Ben düşer miyim o tezgaha? Rukiye Aktaşoğlu'nu aradım ben diğer telefonumdan. Dedim ki Rukiye abla, o sırada da telefonu kapattılar. Sonra aradılar, tekrar bir dakika geçmedi. Dediler ki efendim e, Rukiye Hanım'ın verdiğini siz söyle dedi dediniz. Kayıtlar var. Rukiye Hanım da hepsini duydu. Sonra evime geldikten sonra, ben bunlar Yalova programımda oluyor. Orada konakladığımda. Evime geldiğimde de işte geçtiğimiz günlerde o yayını açtığımda şimdi daha iyi anlıyorum ki o gün ısrarla Miraç Öz yayınıma gelmek istedi. Miraç'ı al, Miraç'ı al da dediler. Kendi de gelmek istediğini söyledi. Anladım ki bu konuyla ilgili konuşacakmış. Kendisinden birazdan duyarız. Ahmet Selim, tekrar söylüyorum, karakteri olan bir çocuk. Birileri sever sevmez ben bil, bilmiyorum. Ama ben onu kendinden tanıdım, takdir ediyorum. Ha, yanar dönerliği var mıdır tartışılır. İnsanlarla yol yürümedim. Bana verdiği söz, söylediği söz, ettiği kelam, bunlar geçerli. İnsanların kendisini tanıtması. Bir başkasının sözüyle ben birisini tanımam.
Evet.
Çeker çekemez. Doğru mu? Bak neler yaşıyoruz. Burada önce şunu söylemek istiyorum. Bugün tek tek işledim. Bir kere Mükremin'in de adı geçti. Mükremin denilen şahsı ben izlemem. Çevreme almam, biliyorsunuz öyle kişileri. Sizi de uyardım. Hatta bu yüzden bana L G B T düşmanı ilan ettiler. Hayır değilim. Ben öyle kişilere düşmanım. Edebiyle yaşayan nice insanları da toplum nezdinde yaraladıkları için. Doğru mu? Rahat yürüyemiyor insanlar şu anda.
Evet.
Efendim burada Nurettin Soydan'ın adı da verildi. Seyhan Soylu'nun adı da geçti. Ve Seyhan Soylu ile ilgili de ben fikirlerimi söyledim. Dedim ki severim, sayarım, hanımefendi ablamızdır.
Ama ben şurada şunu düşündüm. Ve Seyhan Hanım'ı da bu konuda haberdar ettim zamanında. Dedim ki Seyhan Hanım, böyle bir durum var. Bu kişiler, ben numaramı herkese vermem. Bu numara acaba sizin numara telefonunuzdan mı alındı? Ve nitekim böyle. Veya daha farklıysa da şimdi öğreneceğiz. Ee, burada Nurettin Soydan'ın adı geçtiği için, ee, Rukiye Akkaşoğlu ablamın adı geçtiği için, Seyhan Soylu'nun adı geçtiği için, Ahmet Selim'in adı geçtiği için şu suç işlenmiştir. Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz altmış yedinci maddesince iftira suçu işlenmiştir. Hiç suçları olmayan insanların adlarını verdiler bana. Onları bana, beni düşman etmek istediler veya onları e, efendime söyleyeyim onlara bildirmeden yargılama yoluna, hukuk yoluna sevk etmeme. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bu yani kişilere iftiradır. Bu bir suçtur. İki, Türk Ceza Kanunu'nun yüz otuz altıncı maddesince kişisel bilgileri ele geçirme, başkasına verme ve yayma suçu işlenmiştir. Yani benim iznim olmadan benim telefon numaramı, kişisel bilgilerimi vermek. Üç, Türk Ceza Kanunu'nun yüz yirmi üçüncü maddesince kişilerin huzur ve sükununun bozma suçunu işlemişlerdir. O da şudur: benim rızam olmadan beni arayıp e, telefonumla rahatsız edip taciz etmeleri, hakaret etmeleri, ki burada hakaret suçunu da yazmadım. O da ayrı bir suçtur. Hakaret suçu ayrı bir maddedir. Onu da söyleyeyim yani bu arada. Ve dört etmiş olduğu hakaret suçuyla aslında Türk Ceza Kanunu'nun yüz altıncı maddesiyle de bugün ben bu yayını açacağımı bildiren e, numaramla beni arayan şahısların bunlar olduğunu ifade eden story'yi paylaştıktan sonra kişinin bana ulaşıp önce kabul etmeyişi, ardından belgelerimizin olduğunuzu, olduğunu beyanımıza karşılık özür dilemesi hususunda bir ricada bulundum. Özür dilerse davacı olmayacağımı beyan ettim. Bu sefer bu suçu işlediğini kabul etti. Ama bunu işlerken Miraç'ın vesilesiyle olduğunu da söyledi. Artı parantez. Bugün Ahmet Selim'le de konuştum. Ahmet Selim ısrarla şunu söyledi. Bak ne kadar karakterli çocuk. İşte.
Kötü olmasına rağmen, bak Efecin'le kötü olmasına rağmen Efecin için şu sözü söyledi. Dedi ki ben onun yaptığına inanmıyorum ama kullanılmıştır. Yani artı parantez, hadi şöyle yapalım böyle yapalım demeyle gitmiştir. Ben de ona bir suç işlenmiş bir suçtan örnek verdim. Müge Anlı'da işlenilen bir dosyayı örnek verdim. Atıyorum dedim ki kardeşim birisi suç işledi, birini öldürdü atıyorum misal. E, yanındaki arkadaşı da o cesedi oradan çekti. Suçlu mudur? Suçludur. Neydir? Yardım ve yataklılık. Burada bu suç işlendi mi? İşlendi. Ve senin telefonundan aranmış. E şimdi bu telefon sen senin değil diyorsan, benim değil diyorsan burada hala WhatsApp fotoğrafında sen varsın. Bu nasıl bir tevafuktur ki?
Miraç, Miraç bir istek gönder abisi. Bir istek gönder Ceyda Hanım'a.
Şimdi alacağım. Önce seni dinleyeyim. Sen seni dinleyeyim şimdi. Sen ne duydun kardeşim?
Benim duyduğum e, Ahmet Selim tarafından telefon numaranın verilmesi. Ahmet Selim, e, Ahmet Selim'den telefon numarası isteniliyor. Ama e, Eylem fenomen Eylem Şahin'in numarası isteniliyor. Eylem Şahin'in numarası diye bilinçli olarak Ahmet Selim e, sizin numaranızı e, veriyor. Ben bu şekilde duydum. Ben şimdi Ahmet Selim'i kötüleyemem.
Peki bunu, bunu kimden duydunuz?
Eficen'i de kötüleyemem.
Tamam.
E, Miraç'ı da kötüleyemem. Ben burada tarafsızım. Şimdi Ahmet şeyi e, Miraç'ı nasıl olduğunu alacağız. Anlatacak. Ahmet Selim de bağlanabilir. O da aynı şekil öyle değil, yalan konuşuyor, böyle oldu diyebilir. Yani yapılmış bir eşeklik. Bana kalırsa e, senden özür dilemeleri işin sonunda konunun da kapanmasıdır diye düşünüyorum.
Ben özür dileyerek bir şey söylemek istiyorum sevgili kardeşim.
Estağfurullah.
Ben hatırlar mısınız bir akşam yayın yapmış idim sizinle. Yayınınıza geldiğimde bana yapılmadık hakaretler, söylenmedik sözler kalmasına rağmen ben yayına girdim, ne dedim? Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan örnek verdim. Bilmiyorlardı, bilselerdi yapmazlardı hadisinden örnek verdim de ben sizleri Allah için affettim dedim mi? Dedim değil mi?
Evet. Evet, hatırlıyorum.
Ve ertesi gün Instagram hesabım kapanmasına rağmen o hesabımı aylar sonra açtırdım. Buldum, açtırdım. Doğrunun sahibi Allah'tır. Azze ve Celle.
Miraç Öz'ü alacağım yayına. Sen e, yayındayken o da katılabiliyor değil mi?
Tabii tabii katılabiliyor. Üç, yani Miraç'tan hariç iki kişi daha alabiliyorsun.
Peki.
Yok pardon, bir kişi daha alabiliyorsun.
Tamam.
Miraç'tan hariç bir kişi daha alabilirsin yani.
Tamam. E, Ahmet Selim yayındasın, izliyorsun. Eğer yayına katıl, bak yayında adın geçti, senin adın verildi. Senin tarafından benim numaramın verildiği bildirildi. Peki, alıyorum Miraç Öz'ü.
İyi yayınlar ilk öncelikle.
Miraç hoş geldin Miraç.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. İnternetinizin çektiği bir yere geçebilir misiniz?
Miraç tekrardan bağlansana kardeşim. Tekrardan bağlansana.
Ben çıkarabiliyor muyum buradan şu anda? Bilmiyorum ki işte.
Tabii ki de.
Ha, çıktı kendisi gitti galiba. Yok. Ama nasıl yapıyorum ki bilmiyorum ki. İşte teknoloji özürlüyüm ben biliyorsun. Evet, ee,
Çıkarabildin mi Miraç'ı?
çıkaramadım. Nereden çıkaracağımı bilmiyorum. Ha, Miraç Öz ayrıldı.
Tamam Miraç çıktı. Miraç tekrardan bir istek at.
İnternetinizin çektiği yere geçer misiniz lütfen? Şimdi senin söylediğin, yani senin duyduğun, bugün duyduğun, Miraç Öz'den duyduğunu iddia ettiğin, doğru mu? Söylediğin daha doğrusu.
Evet. Evet. Evet.
Miraç Öz'le birebir konuştun ve Miraç Öz Ahmet Selim tarafından Eylem Şahin adı altında aldığını, öyle mi?
Şimdi abla sen. Yani tam orasını anlayamadım ama kendisi anlatacaktır. Şöyle anladım. Anladığım kadarıyla ee, bir arkadaş grubunda Eylem Şahin'in numarasını veriyor. Sizin numaranızı vermiş bilinçli bir şekilde. Bana anlatılan bu. Ha bu Miraç böyle dedi diye böyle değildir belki. Ben bilemiyorum. Şimdi Aknan Kara çıkar birazdan. Ahmet bağlanır. Efe Cin bağlanır. Birileri bağlanır. Nasıl olduğunu göreceğiz.
Şimdi bana bir de bugün prim kasma gibi bilmem neden söylediler. Ben sizin aklınızın alamayacağı ünlülerle, çok önemli insanlarla oturup kalkan veya telefon rehberinde e, ve hafızalarında olan bir insanım.
Bunu altını çizerek söylüyorum. Kişi Kanal D'de görev yapacakmış da Demirören grubuyla alakalı da bir tehdit suçunu işledi. Demirören grubundanım da bilmem ne de bilmem ne aba üstünden şey aba altından sopa göstermeye kalktı.
Miraç tekrardan istek at canım benim.
Attı, attı. Yani ben televizyon programları sunan biriyim. Ben öyle bir şey olmuş olsa buraya kaç kere Murat Övüç geldi. Davetlisi olduğum halde gitmedim. Ve kendisine şu sözü söyledim. Dedim ki sevgili arkadaşım çok teşekkür ederim. Sizin bir şekilde kazandığınız isminizden prim kasacak bir insan değilim. Bir yerde programda, aynı programda sahnemiz olduğunda birbirimizi görürüz. O zaman ayrı mesele dedim. Ama yan yana bile gelsek, hasbelkader karşılaşsak fotoğraf dahi çekip atmam. Ben öyle karakterde biriyim. Seyhan Soylu zamanında beni evine davet etmesine rağmen eşiğinden içeri girmem demiş biriyim. Çünkü ben varlık deryasını başka bir tarafa atmış biriyim. Miraç Öz, katılamıyorsun. İnternetin çekmiyor galiba.
Ne oldu? Almıyor mu?
Alıyorum. Ya interneti çekmiyor galiba. Kabul ediyorum. Efe Bey de geldi. Vallahi kabul ettim ama nasıl alınmıyor bunlar ya? Sadece üç konuk. Ha, üç konuk alabiliyormuşum. İyi akşamlar Efe Bey.
İyi akşamlar. Ee, şu an sadece kutumla,
Sesiniz çok az geliyor.
evet, kutumla giriyorum.
Kulaklığınızı takar mısınız rica etsem?
Hemen hemen takacağım da bir dakika bekleyin.
Teşekkür ederim. Ah, çok, o kadar az ki.
Hiç sesin gelmiyor Efe.
Ye,
Hiç sesin gelmiyor.
bu arada Ahmet Selim hoş geldin. Ahmet Selim de istek atmış. Takıyoruz. Bekliyoruz biz sizi e, şey Efe Bey.
Bekleyin.
O kadar az ki ses.
Şimdi geliyor mu sesim?
Sesiniz hiç yok Efe Bey.
Ceyda Hanım sizin sizde bir sıkıntı olabilir mi? Çünkü her gelen konukta bir sorun var.
Bir dakika dedi. Tamam, bekliyoruz.
Yok, siz beni gayet iyi duyuyorsunuz ama değil mi? Ee, şey Ferdi'cim.
Ben, ben, duy, ben duyuyorum.
Ben duyuyorum. Ses geliyor mu?
Ben duyuyorum.
Tamam. Şu an geliyor.
Evet.
Efe, şey, Efe hoş geldin Efe. Sesim, sesim konuş.
Hoş bulduk.
Sesiniz ne kadar sağlıklı gelirse biz o kadar iyi duyarız.
Evet.
Konuya e, hakimiyetimiz o kadar iyi olur.
Evet. Şu an şu an geliyor ses herhalde.
Birbirimizi daha iyi anlarız. Şu an sizin eliniz acaba mikrofon bölümünde, ondan mı?
Hayır, şu an kulaklık var.
Peki kardeşim. Hoş geldiniz.
Çok az.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Elhamdülillah.
Öncelikle.
Rabbime şükürler olsun.
Allah daha da iyi etsin ama ben iki saattir kıçımla gülüyorum açıkçası.
Neye giriyorsunuz?
Olaylara kıçımla gülüyorum.
Ama terbiyeyi muhafaza ederek konuşalım, istirham ederim.
Benim, e, benim terbiyem bu. Benim herkes bilir. Asla küfür etmediğimi, fakat sevmediğim, gerçekten e, saçma bulduğum olaylarda bu tarz şeyler söylüyorum. Onun haricinde asla küfür etmem.
Af buyurunuz, ben sizi daha layıkıyla duymak için kulaklığı takayım da.
Teşekkürler. Şu an geliyor mu ses?
Evet, beni duyuyorsunuz sanırım herkes.
Evet, ben duyuyorum. Benim sesim geliyor mu?
Tamam. Geliyor. Gayet net duyuyorum. Evet.
Şimdi şöyle bir konu var.
Hı hı.
Ee, sanırım yayında konuşuluyormuş. Miraç Bey bağlanmış sanırım. O şahıs Bey de demeyeyim de. O şahıs bağlanmış buraya, Miraç denen.
Hı hı.
Dinliyordur bizi. Ben her yerden engelledim kendisini. Ee, bütün bu şey olaylar, planlar tamamen onun eseri. Bak elim ayağım titriyor. İki saattir gülüyorum, kahkaha atıyorum olaya. Artık e, o kadar olaya şey bakmaya çalışıyorum ki böyle gülme, gülmeye çalışıyorum açıkçası olaya. E, çünkü artık sinirlendim Miraç'ın konuşmasından sonra. E, bir şey demiyorum.
Konuşamadı ki yayın, hayatım konuşamadı. Yayına aldık, bağlandı, dondu kaldı, bitti.
Yok demiş bir şeyler. Bana öyle duyumlar geldi.
Ki anlamıyorum. Donuyor, komple donuyorsunuz.
Şu an nasıl?
Efe Bey,
Evet.
şu an sesiniz gene gitti.
Şu an geliyor mu?
Geliyor, geliyor, evet.
Tamam. Yani şimdi şu şekilde anlatayım size. Bu olayların ortasında kalan benim ve annem.
Efe'nin sesini alıyor musunuz? Ben şu an Efe'yi duymuyorum.
Çok az geliyor. Sadece çok az geliyor.
Şu an.
Ama siz onu kulaklıktan duyuyorsunuz. Biz duymuyoruz. İzleyiciler de duymuyor.
Kulaklığınızı tekrar takar mısınız?
Ama şarj bitti. Bir saniye, biraz şarj olmasını bekleyelim.
Tamam.
Nerede kulaklık? Şu anlık geliyor mu ses? Onu söyleyin bana.
Az da olsa duyuyorum, evet.
Sen duyuyor musun Ferdi? Ferdi duymuyor.
Duymuyor, evet.
Ferdi duymuyor. Bir dakika. Ben çıkayım, Ahmet gelsin, sonradan ben geleyim. Şarj edeyim kulaklığı.
Olur kardeşim.
Yayını ben açayım mı?
Tamam. Evet öyle yap.
Ama ben sayfamda paylaşacağım için e, o zaman ben paylaşamam.
Anladım.
Çünkü haklıyı haksızı ayırtmak istiyorum. Madem e, bak bu insan geldi yayına. Herkes de şu anda, e, şimdi bak burada işlenmiş suçları da ifade ettim yani Türk Ceza Kanunu'nda. Her şeyden önemlisi burada bir e, yapılmış bir şey var. Hata insanlar içindir ama konuşmak lazım. Doğru mu?
Aynen.
Ha. Şimdi ben yayını kapatayım, tekrar açayım, tekrar gelin o zaman. Olur mu? Peki, teşekkür ederim. Ferdi'cim lütfen gelir misin?
Bekliyorum.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sevgili izleyenler, bir yayında görüşmek üzere. Kapatıyorum, hemen açıyorum.